AK Parti'de Mayıs'ta kongre olacak. Büyük kongre. Fakat çok enteresan şeyler geliyor. Şimdi yeni bir kongre süreci başladı. Muş'tan bana gelen bilgiyi söylüyorum arkadaşlar. Malazgirt'ten geçmişte belediye başkan adayı olan ve kaybeden kişi ilçe başkanı olarak atanmış. Ya arkadaş, bu adam sana ne kazandırdı da sen tekrar görev veriyorsun? Ne kazandırdı? Yine Muş'ta, Denizli'de, birçok il ve ilçede kaybedenler tekrar görev başına getiriliyor. Benim korkum şu, yeniden kaybedenlere görev verilmesi. Balıkesir gitti, Bursa gitti, Kütahya gitti ya. Birçok il gitti. Ya AK Parti'nin İstanbul'da Anadolu yakasında üç tane belediyesi var arkadaşlar. Sultanbeyli, Ümraniye ve Pendik. Elinde belediye kalmadı. Ve buna rağmen hala kaybedenlere bir önem verilmesini ben akıl sır erdiremiyorum. AK Parti'de Recep Tayyip Erdoğan biraz önce girdi. M K Y K'yı topladı. Yeni kararlar verme aşamasında. Mayıs'ta kongre olacak. Mayıs ayında büyük kongre. İl ve ilçe kongreleri yapılmaya başlandı. Fakat çok enteresan şeyler geliyor. Enteresan bilgiler geliyor. Muş'un Malazgirt ilçesi yıllar sonra AK Parti'den H D P'ye geçti. Bana Muş'tan bir heyet gelmişti. Mehmet Ali Saatçi vesaire bir, bir grup gelmişti vakti zamanda. Dediler ki ya buralarda seçimi kaybedecek adaylar belirlendi. Yani nasıl olur? Vallahi dedi öyle adaylar, bak göreceksiniz kaybedecekler dedi. Ve seçim bitti abi. Gerçekten de o bana gelen heyetin dediği gibi işaret ettikleri bütün ilçelerde kaybettiler. AK Parti kaybetti. Orada Malazgirt'i kaybetti yani. E peki tamam, kaybetti. Bir yol kazasıyla oldu. Şimdi yeni bir kongre süreci başladı. Muş'tan bana gelen bilgiyi söylüyorum arkadaşlar. Kimdir, nedir, neyin nesi ben tanımıyorum. Malazgirt'ten geçmişte belediye başkan adayı olan ve kaybeden kişi ilçe başkanı olarak atanmış. Ya arkadaş, bu adam sana ne kazandırdı da sen tekrar görev veriyorsun? Ne kazandırdı? Yine yine Muş'ta, Denizli'de, birçok il ve ilçede kaybedenler tekrar görev başına getiriliyor. İşte Muş'u örnek verdim, Malazgirt'te. Şimdi benim korkum ne biliyor musunuz? Benim korkum şu.
Yeniden kaybedenlere görev verilmesi. Ha, bazı belediye başkanlarına görev verilebilir. Atıyorum Balıkesir'de Yücel Yılmaz'a görev verilebilir. Ali Nur Aktaş'a görev verilebilir mesela. Ne bileyim Hilmi Türkmen'e görev verilebilir. Ama bu insanların seçim kaybetmesine sebep olan kişilere kim? Atıyorum mesela Efkan Ala dedi ki bütün kalelerimizi kazanıyoruz dedi. Bursa'yı kaybetti. Denizli'yi kaybetti. Adıyaman'ı kaybetti. Balıkesir gitti. Bursa gitti. Bir Kütahya gitti ya. Birçok il gitti. Ya AK Parti'nin İstanbul'da Anadolu yakasında üç tane belediyesi var arkadaşlar. Sultanbeyli, Ümraniye ve Pendik. Elinde belediye kalmadı. Ve buna rağmen hala kaybedenlere bir önem verilmesini ben akıl sır erdiremiyorum. Ankara'da acaba ne olacak? Ankara İl Başkanı kim olacak abi? Yani Mansur Yavaş yüzde otuz fark attı Turgut Altınok'a. Hakan Han Özcan yeniden il başkanı olacak mı ya da başka bir göreve getirilecek mi? Ben onu çok merak ediyorum. Mesela Hayati Yazıcı memleketi Rize'de ilk defa C H P milletvekili çıkardı. Ve belediye kazandılar. Trabzon'da belediye kazandılar. Hayati Yazıcı o görevde kalmaya devam edecek mi? Mesela Efkan Ala. Ya o kadar kale yıkıldı ya. Efkan Ala hala bir göreve talip olacak. Aynı şekilde Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir. Hani çekilmek yok. Şu ana kadar ben bir düzelme görmüyorum ve işin en acı tarafı ne biliyor musunuz? AK Partililer umudunu yitirmek üzere. Erdoğan çırpınıyor diyorlar. Erdoğan yol gösteriyor. Yeni bir takım yüzler gelsin diyor ama yüzler değişmiyor, aynı devam ediyor. Şimdi bir video düştü önüme. Ne diyor Erdoğan? Halka karışın. Halka sıcak ilgi gösterin. Halka dokunun diyor. Abi Karabük Milletvekili Ali Keskinkılıç gitmiş hemşerileriyle bir araya gelmiş. Demişler ki buraya yatırım yapılmıyor. Bırak desin. Bırak desin. Ama Ali Bey başka bir şey söylemiş. Bakalım ne demiş.
Yazıyor sosyal medya. Ne yaptınız? Ulan memlekete gelir giderken O S B'ye gir bakalım bir bak ne yapıyoruz orada? Ne yapıyoruz orada? Bir bak, bir bak.
O yolları, o O S B'deki yolları babam mı açtı, dedem mi açtı? O kamyonlar, o kepçeler, o temeller nereye atılıyor? Allah'tan korkun. Bir girip baktı mı diyorum, bakmadım diyor. Ne konuşuyorsun o zaman? Boş adamın boş kalfası.
Vatandaş şikayet edecektir. Ama vatandaşa bu şekilde bağırmak sana bir şey kazandırmaz Sayın Vekil. AK Parti'ye kaybettirir ki sen de AK Parti'ye kaybettiriyorsun. Daha hala gözünün önünde olan biteni görmüş değil. AK Parti'nin bu yerel seçimlerde ikinci parti konumuna düştüğünün de farkında değil. Farkına varsa bir dakika diyecek ya. Gel kardeşim. Eksik mi var? Tamamlarız. Gedik mi var? Kapatırız. Açık mı var? Düzeltiriz kardeşim. Sen sıkma canını demesi gerekirken babam mı yaptı? Sen mi yaptın? Sen bu milletin parasıyla hizmet etmişsin. Vekil efendi. Sen kendi cebinden mi yaptın? Bu neye kibarlık, şey ekabirlik ya? Bu ne kibir? O yolları sen babanın çiftliğinden mi getirdin? Kendi cebinden mi harcadın? Bu insanların verdiği vergiyle ödedin, yaptırdın. Başka bir neyle yaptırdın? Sen ne hakkın var böyle vatandaşa çıkışmaya? Bu nasıl bir şey ya? Ondan sonra Tayyip Erdoğan gelecek, düzeltecek. Yok abi. Düzelmiyor. Giderek başka bir noktaya gidiyor. Allah akıl fikir versin ya Rabbi. Bazen bazı şeyler kenarda kalıyor ya. Unutuluyor.